Şimdi size okuduğum Küçük Prens adlı kitapla ilgili çıkardığım özeti okuyacağım. Küçük Prens kitap özeti. Küçük Prens kitabında bir pilotun uçak kazası geçirip Sahra çölüne düşmesiyle Küçük Prens ile tanışması, onun hakkında bilgi alırken kendi hakkında da bir fikir edinmesi konu ediliyor. Pilot altı yaşındayken bir hikaye kitabındaki yaban kedisini yutan bir boğa yılanı resminden etkilenmişti. Bunun resmini çizip ve ailesine göstermişti. Ancak ailesi resmi anlamayıp şapkaya benzetmişti. Çizmekte ısrar edince de bunları bırakıp dersleriyle ilgilenmesini istemişti. Çizmekle ilgili hevesini böyle kaybetmişti. Sahra çölüne kazazede olduğunda kendini bir sesin kendisiyle konuştuğunu duymuştu. Ve böylece Küçük Prens ile tanışmıştı. Küçük Prens ona küçüklüğündeki resim yeteneğini hatırlatmış. Ondan çizim, çizimler yapmasını istemişti. Böylece aralarında bir arkadaşlık gelişmişti. Daha sonraki sohbetlerinde pilot Küçük Prens'in bir meteorda yaşadığını, oradaki günlük yaşantısını öğrenmişti. Küçük Prens'in sevdiği bir gülü vardı. Baobab ağaçlarının etrafı sarmasın diye her gün onları temizliyordu. Üç yanardağı vardı. Sönük olan birini tabure, diğer ikisini ocak olarak kullanıyordu. Küçük Prens yaşadığı yerden sıkıldığı için bir yolculuğa çıkmış. Yakınındaki altı meteoru dolaşarak sonunda dünyaya gelmişti. Bir kral, bir kibirli adam, bir iş adamı, bir fenerci ve bir coğrafyacı ile tanışmıştı. Onlar da değişik sohbetler yapmıştı. Yedinci olarak dünyaya gelmiş ve pilotla tanışmıştı. Küçük Prens ile pilotun dostluğu çölde kaldığı sekiz gün boyunca devam etmişti. Sonra evine geri dönmüştü. Bu kitabın yazarı olan pilot çölde yaşadığı anısını kendisi resimleyerek hikayeleştirmiş, kitabında çocuklar ile yetişkinler arasındaki anlayış farklılığını dile getirmiştir.